Benim hele bak orada kimse var.
Cuma günü e, arkadaşı geldi, tıraş olacağım dedi. Koltuğa oturdu, tıraşını vesairesini bitirdim. Ondan sonra ben yemek yemeye geçtim. Arkadaşlar baktım Ercan abi de seslendi. Döndüm baktım arkadaş koltukta düşmüş. Yani titriyordu. O, hani o anda baktım gerçekten de hani uzaktan baktığın şekilde kalp krizi gibi duruyordu. Yanına yaklaştım, kontrol ettim, kalp krizi olduğunu anladım yani hareketleri, tepkileri. O şekilde olunca işte e, kolonya vesaire arkadaşlar müdahale etmiş. Gecikmeden biz dedik ambulansı arayalım. En mantıklı olan çünkü o. Evet, ambulans geldi, hastaneye kaldırdı. Ee, ilk müdahaleyi zaten hani biz arkadaşlar yaptıktan sonra ambulans direkt geldi zaten. Bir on dakika sürmedi. Erken geldi.
Hı hı. Şu an durumu nasılmış? Bilginiz var mı?
Şu an arkadaşın durumu iyi. Ee, geçen gün hatta geldi. Ee, daha önceki arkadaşlara söylediğimiz gibi geldiler, pasta getirdi arkadaş. Ee, sağ olsun durumu çok iyi. Ee, dün de konuştum kendisiyle. İyi. Yani çalışıyor kendi işinde gücünde çocuk.
Hı hı. Korktunuz mu peki o anda?
Ya tabii ister istemez yani bir anlık insan panik yapıyor. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamışsın. Hani insan bir anlık bir korku yaşıyor. Ama e, şöyle söyleyeyim, kesinlikle bu tür durumlarda panik yapılacak bir şey yok. Bu tür durumlarda panik yapıldığı takdirde e, kötü sonuçlar alınır. Yapacağınız müdahale olsun, yapacağınız hareketler olsun, hiçbir şekilde panik içinde yapmamanız lazım. Gözüktüğü gibi arkadaş burada düştü koltuktan. Ee, burada zaten arkadaşımız acil müdahalede bulunuyor. Ee, kolonya vesaire şekilde müdahale ediyor. Ondan sonra e, arkadaşı koltuktan kaldırıp e, temiz bir hava alabileceği bir yere getiriyoruz mesela kapının önüne. Arıyoruz videoda da gözüktüğü gibi. Ambulans da beş dakika on dakika içinde geliyor. Acil müdahalesinde bulunuyor ve arkadaşı kaldırıyor hastaneye.